Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü görmüş olduğunuz gibi 80 milyon altınım var, 60 bine yakın şekerim var ve 61 binde elmasım var arkadaşlar. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi mor bir tane, ne mor oğlum bu, mor yeşil. Mor yeşil bir tane ineğim var ve bunun gücünü göstermek istiyorum şu anda. Arkadaşlar şu an 25 milyonluk bir tane zombi ineğimiz var. Zombi boğamız var daha doğrusu, inek değil bu, boğa arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl elde ettiğimi soracaksınız tabii ki de. Bunun cevabı çok basit arkadaşlar. Bir tane izleyicim arkadaşlar, şu anda az önce kasılıyordum ben burada işte video için böyle para kasmaya çalışıyordum arkadaşlar ve geldi dedi ki abi işte sana bir tane kullanmadığım peti hediye etmek istiyorum, hem videonda onu da söylemiş olursun dedi. Ben de kabul ettim. İneği hediye etti bana arkadaşlar. 3 tane de şu altın ördekten aldı. Vallahi ne işine yarayacak altın ördek bilmiyorum ama 3 tane altın ördek verdim. Onların da gücü 125-200 falan da arkadaşlar. Bana 25 milyonluk bu ineğini, kullanmadığı ineğini hediye etti arkadaşlar. Bana gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. Yani yorumlarda çok fazla geldi bu arada. Sana işte ineğimi hediye etmek istiyorum, işte petimi hediye etmek istiyorum. O kadar fazla çok geldi ki. Ama arkadaşlar hepsini kabul edersem gerçekten hiçbir anlamı kalmaz. Ben bildiğiniz gibi tek başıma kasılan bir insanım ve tek başıma kasılmayı çok seviyorum. Bu inek aşırı güçlü ve işimizi çok kolaylaştırdı. Şuna baksanıza. Bayağı güçlü arkadaşlar. Şimdi 81 milyonumuz var. Şimdi gidelim ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu 25 bin şeker arkadaşlar Halloween'e, yani Cadılar Bayramı özel eventine uçuyorum şuradan, tamam mı? E'ye bastım ve buradan uçtum direkt. 25 bine gidip şuradan arkadaşlar kutu açmayı düşünüyorum. Çünkü bu da yorumlara çok fazla geldi. Şu 225 binliği belki daha sonra açarız fakat şunu bir açmak istiyorum 25 bine. Hemen bir tane veriyorum ve açıyorum. Bunların güçleri bayağı fazlaymış. Öyle dediler ve aa <laughs> aynı inekten bir tane daha çıktı la. Hem çok güzel arkadaşlar. Şimdi şuna basalım, güçlü olan ineğimizi taksın. 33 binimiz kaldı arkadaşlar. 33 bine ne yapıyoruz? Buradan update basabiliyoruz sanırım da bunları da şekerlerle yapıyoruz. Çok fazla pahalı. Burada bir tane daha yumurta var. Oğlum bunlar aşırı pahalı ama bunları kullanmak gerçekten çok önemli gibime geliyor ya. Çünkü aşırı güçlü şeyler veriyorlar arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum bundan ve yine aynısından çıktı. Aa bu sefer kedi çıktı. Kedinin gücü neymiş? Bunun gücü de 28 milyonmuş arkadaşlar. Gayet güzel. Şu anda <laughs> aşırı güçlüyüm oğlum. Bir anda ne kadar geliştim lan. Vallahi bir anda aşırı geliştik ya. Hemen geri gidelim. Şimdi daha fazla yumurtalara para harcamamıza bence gerek yok arkadaşlar. Çünkü yani bunlardan çıkacak şeyler ne kadar vuruyor? 400-500 falan vuruyor. O yüzden şunları açacağım ben. Bunları açmak için tabii ki de gidip yeni haritaları açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle mine'ımıza gidelim ve hemen şurada yeni haritamızı açalım. <laughs> 81 milyon altınım var. Yeni harita için 1 milyon istiyor. Şimdi bir hemen açmak istiyorum. Ve burayı açtık. Burada neler varmış? Burada pek bir şey yok gibi arkadaşlar. Ama şunları bir hemen tek atalım. Oğlum bunlara tek atıyoruz ya. Aşırı güçlüyüz ya. Baksanıza her şeyi tek atıyorum oğlum şu an. Oğlum var ya fena kasıldım bir anda ya. Bir anda gelişti biliyor musunuz her şey. Hemen şöyle paramızı çıkartalım ve 5.5. Bu arada burada bir şey var mı? Bir tane ev var burada buzullarda. Buzul haritası burası. Bir tane ev var ve eve falan da girmiyor. Başka bir özellik. Burada fazla bir özellik yok galiba arkadaşlar. Hemen yeni haritamıza 5.5 milyon veriyorum ve açıyorum burayı. Burada güzel şeyler var gibi duruyor. Burada farklı bir para birimi var arkadaşlar. Bu ne lan? Bende bunlardan yok. Allah Allah. Farklı bir para birimi var burada ama bende bunlardan yok vallahi arkadaşlar. Bunları nasıl kasacağım bilmiyorum. Muhtemelen siz biliyorsunuzdur ama. Şunları bir yok edeyim mi hemen? <laughs> 2 saniye sürüyor hepsini yok etmem. Oha ya.
Oğlum şuna baksanıza, rahatlatıcı video gibi. <laughs> Şunlara da tek atıyorum. Şunlara da tek atıyorum. Her şeye tek atıyorum oğlum, ne oluyor? Oğlum neler oluyor? Bir anda efsane olduk arkadaşlar. Rankımız bir anda efsanevi oldu. Ve paraya bakın. <laughs> Allah aşkına şu paraya bir bakın. Oğlum neler oluyor, neler oluyor? Vallahi rüya gibi şu an. Oğlum nasıl bu kadar geliştim ben? Vallahi hiç anlamadım ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Neyse, yok etmeye devam edelim arkadaşlar. Bizim işimize gelir. Burada böyle sürekli kasa atıyor galiba arkadaşlar. Ve bunları böyle yok ederek kasılabiliyorsunuz. Şimdi şu hepsini bir toplayalım bakalım <laughs> kaç milyon paramız olacak lan. Az önce 80 milyonum vardı. Şu anda 330 milyonum oldu ve şeker de kasıyoruz. Şeker kasmamız çok önemli ya. O inekler fena güçlü, yemin ediyorum var ya. Oğlum ne oldu bir anda ya? Aşırı kasıldım. Tamam, burada daha fazla vakit harcamayalım arkadaşlar. 400 milyon olduk zaten. Hemen şurayı bir açarak devam edelim bakalım. Yeni çölümüze de gelmiş bulunmaktayız şu anda arkadaşlar. Burada da pek bir özellik yok gibi. Bakayım bir. Aynen, pek bir özellik yok burada da ya. Ulan keşke böyle tüm haritalara bir tane özellik ekleselermiş ama eklememişler arkadaşlar. Bakayım, gerçekten hiçbir şey yok. Neyse, şurada bir 50 milyon çıkartayım mı arkadaşlar ki şurayı açalım hemen hızlı bir şekilde. Yani şu an zaten paramız var ama ben olsun yine de zarara <laughs> girmek istemediğim için. Şöyle hemen bir 50 milyon toplayalım. Zaten şu an topladık bile. Bir tane büyük kasa attı. Hemen şu büyük kasayı patlatalım. Bir de şunu patlatalım. Bir de şunları patlatalım. Zaten direkt 50 milyon kastık bile, tamamdır. Oğlum sadece tek bir tane kasadan 50 milyon verdi zaten ya. Bir şey diyeyim mi? Bizim aşırı elmas kasmamız lazım arkadaşlar. Elmas kasıp kasıp direkt kendimizi güçlendirmemiz lazım ya. Şu elmaslar gerçekten çok önemli. Biraz elmas mı kassak acaba? Aynen ya, şuradaki elmasları boş geçmeyelim arkadaşlar. Şunları bir kasalım. Çünkü bunlar bayağı önemli. 50, 100, 200 falan veriyorlar. Ulan keşke şunda da 1000, 2000 falan atsa da direkt bitse bu da ya. Tamam, daha fazla uğraşmıyorum arkadaşlar. Şunu da patlatıyorum son olarak ve gidip şu 50 milyona yeni haritamızı açalım artık. 650 milyon <laughs> altınımız oldu. Nasıl bu kadar oldu bilmiyorum. Çok hızlı kasıldık var ya. Hemen yeni haritamıza geçiyorum tekrardan. Ve bir tane chest var burada. Magma arkadaşlar. 200 milyon gücü var. Buna da tek attım ve ne oluyor oğlum, bu ne? Lan nasıl bu kadar hızlı kasılabilirim? Bunu da patlattım. Oğlum ben sonsuza kadar kasılırım burada. Ya şaka mı bu? Bunu da patlatın hadi. Evet, bunu da patlattılar. Oğlum yemin ediyorum böyle bir kasılma şekli yok ya. Bunları patlatmamıza gerek bile yok oğlum. Bunlar para bile vermiyor ki bize ya. Şu büyük kasaya para verebilirim arkadaşlar. Bakayım bir. Tamam güzel, 100 milyon verdi lan, nasıl para vermesin bunlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben şöyle bir 3-4 tane daha şundan öldüreyim arkadaşlar. Ama işte bu elmas vermiyor ya. Keşke bir de elmas verse. Ulan ben de ne kadar çok açgözlülük mü yapıyorum acaba bilmiyorum ki ya. Bu da patlasın. Paramı bir 4 milyon yapayım. Aynen, param 4 milyon oldu arkadaşlar. Şimdi gidiyorum shop'a, tamam mı? Bu arada bir tane de şundan hediye etmişler bize arkadaşlar. Ejderha hediye etmişler. Tamam güzel. Şimdi ben bir teleport olacağım shop'a arkadaşlar. Ve şu en pahalı yumurtalardan bir 8-10 tane açmayı düşünüyorum. Çünkü inanılmaz fazla paramız var arkadaşlar. Bunlar bir şey bile değil bizim için ya. Şimdi 500 milyon arkadaşlar. Bizim kaç milyonumuz var? Oğlum bizim bir sürü paramız var. Şu 500 milyona şunu bir açtım arkadaşlar. En pahalı yumurtadan bir tane altın şeyi çıktı. %43 şanslı olan ve 10K'ymış bunun hasarı. 10K hasar bile değil bizim için artık ya. Şunu da bir alalım arkadaşlar. Ve bu sefer lava slime çıktı arkadaşlar. Bunun şansı ne bilmiyorum ama 11K gücü var. Tamam, bunu da takalım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Tüm paramızı burada harcayabiliriz aslında arkadaşlar. Çünkü şunları açmamız lazım artık. Bunlar nasıl açılıyor onu da bilmiyorum ki ya. Trade Plaza diyor. Yani takas plazası falan diyor da vallahi nasıl açılıyor bilmiyorum ya. Şu neymiş arkadaşlar, bir bakalım. He, bunlar neydi ya? Şansı yükseltme şeyleri miydi? Aynen. Şansımızı %30. Aynı inekleri mesela iki tane bundan var ya. Aynısından böyle bunları böyle yükseltebiliyoruz. Tamam. Bunları yükseltiriz arkadaşlar. Ama şu anda şansımız çok az olduğu için onunla uğraşmıyorum ben. Direkt şunlardan birkaç tane daha açalım ki artık şu kötü şeylerden, petlerden bir kurtulalım. Keşke şu 3 başlı bir şey, 4 başlı bir şey çıksa ya. Bundan da aynısından slime'dan çıktı. Bu arada %13 şanslı olandan çıkıyor sürekli. Yani bizim için gayet iyi arkadaşlar. Şanslıyız yani. Ve bir tane daha bundan çıktı. Tamam, gayet güzel. Şimdi tekrardan açmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir güçlendireyim hepsini. Şu anda bunlar boşa çıktı arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tanesi boşa çıktı arkadaşlar. Ve bizde 16 tane petler. Bunları birleştirsek mi? Aslında çok da gerek yok birleştirmeye ya. Yani gerek var mı bilmiyorum. Bence hiç gerek yok. O zaman şöyle bir şey yapalım. Biz gidelim bir tane daha o inekten çıkartalım arkadaşlar. Hemen tekrardan geldim buraya ve şundan bir tane daha açacağım. Bu arada bu da son açışım olabilir. Çünkü sadece şansımın yükselmesini istediğim için yapıyorum bunu. Ve yine o inekten çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Aslında bu inekten 3-4 tane yapsam, şu an 3 tane var zaten. 4 tane falan yapsam şansım ne kadar oluyor bunları yükseltmek için arkadaşlar? Bu arada buradan teleport olabiliyoruz mu? Olabiliyormuşuz, tamam. Şimdi tekrardan ben geldim. Şurada ineklerimi bir birleştirmek istiyorum. Tamam mı? 1, 2, 3. %47 şans gerçekten az arkadaşlar. O zaman ben bundan 2 tane daha falan çıkartayım. Ondan sonra bunları birleştirelim. Ve tekrardan rank atladım arkadaşlar ve immortal <laughs> oldum. Çok güçlüyüm şu anda. 100.000 şeyimiz öldü zaten. Şimdi kanka sen bir kasılma ellerini şunları bana bir sal ya. Tamam, artık kasılabilirsin. Şimdi 53.000 şeyimiz oldu arkadaşlar. Tekrardan shop'a geldik arkadaşlar ve tekrardan şu Halloween'e tekrar gidiyorum ben. Ve selamünaleyküm. Şimdi şundan iki tane açıyorum arkadaşlar, tamam mı? İki tane daha aynı inekten çıkarsa onları güçlendireceğim. Yine aynı inekten çıktı. Bu arada niye sürekli aynı inekten çıkıyor ya? Bunun şansı %56, şunlardan hiç çıkmıyor bize. Son kez açıyorum ve ne çıkıyor? Yine aynı inekten çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Zaten biz de bunu istiyorduk. Şimdi shop'a bir gidelim arkadaşlar, tamam mı? Bütün bu arada Cadılar Bayramı şekerlerimiz bitti. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz, tamam mı? 4 tane ineğimiz var ve bunları birleştiriyorum arkadaşlar. Şansımda umarım, bakayım %88 şansım var. Umarım yanmaz. Yani yanarsa gerçekten aşırı üzülürüm. Ve güzel, başarıyla geçti arkadaşlar. Ne geldi şimdi bize? Bir tane 75 milyonluk altın boğa verdi arkadaşlar, onları alıp. Yani 4 taneden bastık. 4 tanesinin gücü 100 milyondu. E bu hiçbir işe yaramadı oğlum o zaman ya. Lan var ya, yemin ediyorum parayı çöpe attık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Zaten şu anda hızlı kasılıyoruz arkadaşlar. Şu an keyifli <laughs> kaçıyorum, bir tane bakalım ne çıkacak. Yine aynısına, aa tilki çıktı bu sefer. Tilkinin şansı neymiş? Tilkinin şansı %23'müş. Ulan şu 3 başlardan çıkartmayı o kadar istiyorum ki var ya.
Çıkmıyor arkadaşlar. Boştan yere uğraşmanın, vakit kaybı yapmanın gereği yok. Biz şimdi gidelim ve artık şu elmaslarla falan bir kendimize güç basalım. Çünkü gerçekten gerekli bu. Şimdi burada upgrade'ler var. Bunu en son yapacağım. Şu anda yapmıyorum. Elmaslarımı bitirmiyorum. 105.000 elmasım var zaten. Şimdi burada da bir tane birleştirme vardı. Buradaki birleştirmeden de hiç kullanmadıklarımızı birleştirelim de bence hiçbir işe yaramayacak ya. 10.9 binden devam ediyoruz. Şunların hepsini bir seçelim, tamam mı? Kaç tane seçtik? 9 tane seçtik. Bize ne veriyorsun kankam? Ve bize bir tane 6K'lık verdi. <laughs> Yani hiçbir işe yaramadı. Boştan yere paramızı çöpe atmış olduk. Neyse bir şey olmaz herhalde ya. Şimdi burada rainbow basabiliyoruz. Bu gerçekten çok önemli ama yine burada da az önceki gibi çok fazla şeyden biriktirmemiz gerekiyor. Mesela aynı şeyleri basarsam şansı yüzde kaç? %47. Ya denesem mi arkadaşlar ya? Bence hiç gerek yok buna ya. Gerçekten şu anda gerek yok. Tamam, başka da özellikle bir şey kalmadı zaten de bizim petlerimiz çok azaldı arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Biz şimdi gidelim güçlerimizi bir arttıralım elmaslarla. Ondan sonra da ben bir sürekli şu Cadılar Bayramı kutusundan kasayım arkadaşlar. Ondan ne çıkacak ona bir bakalım, tamam mı? Şimdi buraya geldim ve petlerimin hızını, güçlerini falan hepsini bir arttırıyorum arkadaşlar. Bunu arttırdım, güzel. 13K'ya bunu arttırdım, güzel. 3K'ya bunu arttırdım. 6K'ya bunu tekrardan arttırdım. Aslında bunların hepsini aynı seviyeye yapsam hiç fena olmaz gibime geldi şu an ya. Şöyle kendi hızımızı da arttıralım arkadaşlar. Kendi hızımızı bir tane daha arttırmıyorum. Ulan şuna basıyorum arkadaşlar. 17 binim kaldı. Ve o zaman şöyle yapalım. Pet Speed'den devam edelim ve bunların hepsini böyle 4 seviyeye kadar yükseltelim arkadaşlar. Hepsi kasıldığında gerçekten çok güçlü olacağız. Şimdi burada niye sandık çıkmıyor artık? Bitti mi oğlum sandıklar? Ana sandıklar bitmiş la. O zaman bize arkadaşlar 250 milyon verip şurayı bir açalım bakalım. Ve burayı açtık ve sanırım artık ışınlanıyoruz. Işınlanalım. Aa evet. Fantastik dünyası. Fantazi dünyasında arkadaşlar muhtemelen yeni para birimimiz gelmiş oldu. Tamam. Burada neymiş? Buradan Robux'la şeyler satın alıyoruz. Bu ne oğlum, ne yapıyorsunuz lan siz burada? Aa bunlara enchant basıyorlar. Şimdi o zaman ben şuna enchant basarsam kaybetme şansım yok zaten. Evet diyorum. Ulan elmasım yok ki, nasıl basacağım? O zaman biraz elmas kasayım arkadaşlar. Hemen bir 10k elmas yapayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Ve inanılmaz bir şekilde bonus aldık rank atladığımız için mi ne bilmiyorum ama bir anda 900 bin olduk zaten arkadaşlar. Bize 500 tane daha lazım. 500 tane daha elmas lazım. Elmas yok mu oğlum iyi? E oğlum ben burayı yok ettim. Burada hiçbir şey kalmadı. <laughs> Niye yeni şey gelmiyor? Ana oğlum harbiden yok ettim burayı. Baksanıza bir şu güce bir bakın arkadaşlar. Allah aşkına bir izleyin. Oğlum her yeri yok ediyorum lan. E ne zaman gelecek acaba yeni elmas, yeni şeyler? E bitti buradaki her şey. Ana bunlar yenilenmiyor mu acaba? Oğlum bunlar yenilenmiyorsa var ya çok kötü olur bizim için. Evet burada da buranın shop'u var arkadaşlar. Aynen fantezi shop'umuz da burada zaten. Buradan bir şeyler açabiliyoruz. Bir tanesini açayım mı? Hadi bir tane açıyorum arkadaşlar. Zaten çok bir pahalı bir şey değilmiş. Ne veriyorsun? Bize bir tane fil verdi. Filin gücü iyiymiş lan bu arada. Oğlum o zaman ben şunlardan açsam mı ya? Ya da durun arkadaşlar. Şimdi bana az bir şey elmas lazım. O yüzden şöyle yeni şeye gidelim. Çünkü enchant basmak istiyorum. Şimdi yeni haritamızı para verip açıyoruz.
Bunlar ne? Aa, E'ye bastım. Aa, oğlum bunlar coin vererek açıyoruz. 500 bin coin. Oğlum burada teleportlar var. Burada bir sürü şey var lan. Tamam, o zaman 85 bin verip şunu açsam mı ya? Arkadaşlar açmam gerekiyor çünkü yeni şeyler çıkmıyor. Tamam, teleportumuzu açtık. Şimdi teleporta ışınlanıyoruz. Bakalım burada neler varmış. Burada da aynı para birimi mi bakayım? Aynen aynı para birimi. Tamam, çok güzel. Burada kasılabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdiden 10.000 oldu bile zaten. Ben o yüzden geri gidiyorum arkadaşlar ışınlanmaya. Şuradan bir enchant basacağım artık. Hemen buraya geldim. Şunu seçtim ve enchant dedim arkadaşlar. Oo. Ve enchant'ımız oldu arkadaşlar. Ne oldu şimdi bunun gücü? Oo, %20 özellik geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Agility 1 geldi ve %20 daha hızlı artık bu petimiz. Tamam, güzelmiş. Fena değilmiş. Şimdi şöyle yapalım. Ben birazcık para kasayım, tamam mı şurada? Burada birazcık para kasayım. Acaba buradakiler yenileniyor mu? Umarım yenileniyordur ya. Buradakiler de yenilenmiyorsa var ya, bu para gerçekten sıkıntı. Tamam, burada da kasılıyoruz ama yenilenmiyor gibime geliyor ya. Vallahi bilenler varsa şunu bir yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım yenileniyordur ya. Yenilenmiyorsa eğer gerçekten büyük bir sıkıntı. Bu arada bu neymiş lan? Oha, burada bir tane büyük bir chest varmış. Şunu bir patlatayım bakalım ne veriyor. Oo, oğlum lan ne çok para verdi. Oğlum var ya, <laughs> bundan haberim yoktu benim. Lan durun bir sakin olun ya. Yemin ediyorum var ya, benim petler delirdi arkadaşlar. Şu an 1 milyonumuz oldu bile zaten. Ya hadi şunları patlatarak devam edelim o zaman. Paramızı bir 1 milyon yapalım arkadaşlar. Şu yeni para birimimizden bahsediyorum bu arada. Bunu bir 1 milyon yaptıktan sonra gidip o şeylerden açacağım. Bunların kutularından açacağım. Ve sanırım şu anda 1 milyon olduk. Aynen öyle. Tamam, şimdi geri gidelim, tamam mı? Şu shop'a bir tekrardan gitmek istiyorum. Umarım güzel bir şey çıkar ya. Şu anda 1 milyon paramız var arkadaşlar. Bu arada 25 bin şekerimiz tekrardan birikmiş bulunmakta. Onunla da gidip bir tane daha kutu açabiliriz bu sayede. Bu arada bunlar çok pahalıymış ya. Şuradaki 855 bin olan yumurtadan bir tane açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Ve kobra çıktı. Oha, bir dakika, bunun şansı kaç arkadaşlar? 69k gücü var ve şansı neydi göremedim tam olarak. Oğlum 69k hiçbir şey bizim için lan. 75 milyon 28 milyonluk şeylerimiz var. Arkadaşlar biz bunları hiç açmasak mı ya? Boşa para harcıyormuşuz gibime geldi. 69k bizim için hiçbir şey ya. O zaman şöyle yapalım. Diğer dünyaya bir tekrar gidelim, tamam mı? Gidelim bir tane daha kutu açalım bakalım. Selamünaleyküm. Tekrardan ben geldim. Şu 25k'ya bir tane daha açıyorum ve bundan da 25 milyonluk bir şey çıkacak sanırım. Aa, bu sefer farklı bir şey çıktı. %42'lik olan çıktı ve bunun da gücü 28 milyonmuş arkadaşlar. Gayet güzel, tamam. Şu anda aşırı güçlüyüm. O zaman şöyle yapalım. Ben artık bir sonraki bölümde şöyle bayağı bir şeker biriktiririm ve şunlardan açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunlar bayağı güçlü gibi duruyor çünkü. Tekrardan düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü oyunu yeni başladığımı biliyorsunuz ve oyunu bana size öğretiyorsunuz yani. O yüzden düşüncelerinizi yoruma bir yazın. Şimdi trade isteği geldi. Bakalım ne koyacak ortaya. Ortaya güzel bir şey koyacak mı? 45 milyonluk şeyi koydu arkadaşlar. O zaman ben de sana şunlara hediye edebilirim kankam, tamam mı? <laughs> Acaba kabul eder mi? Çok saçma bir şey oldu. Trade oldu. Kabul etmeyecek muhtemelen ya. 45 milyon bayağı güçlü bir şey çünkü arkadaşlar. Aa, kabul etti lan. Nasıl yani?
Oha! Arkadaşlar nasıl yani ya? Oğlum toplamda 100.000 gücü olan pet verdim ve bana 45 milyonluk pet verdi. Oha! Nasıl bu kadar güçlü olabilirdim bir anda ya? Yemin ediyorum var ya, şu trade'leri kullanın arkadaşlar. Çünkü adamların işe yaramayan şeylerini direkt size veriyor, hediye ediyorlar. Oğlum çok iyiymiş ya. O zaman şu anda her şeyi tek atabilecek güçteyim. Zaten tek atıyordum. Şimdi iyice tek atacağım. Bu arada şunlar neden gelmedi emin değilim ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bayağı bir kasıldık. İnanılmaz güçlü olduk yani. Yani şunların gücünü bir bakın. Sadece şu 3 tanesinin gücüne yani. 75.9 milyon, 45.2 milyon ve 28.6 milyon. Bu arada şu 28.2 milyon bir de. 4 tane petin zaten hepsine yeter. Şunların ikisi bizim için şu anda çöp yani. Hiçbir işe yaramıyor diyebilirim. Gerçekten çok güçlendik. İnanılmaz güçlü olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu serinin devam gelecek. Ben bu oyunu çok sevdim ve bu oyunda gerçekten sonsuza kadar kasılmak istiyorum neredeyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yorumlarınıza çok önem veriyorum. Eğer hala abone değilseniz de bir kontrol edin. Belki de hala abone oldum zannediyorsunuz ama abone değilsiniz. Onun dışında abone olmayı kesin ama kesin unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.